Söyle! Kim gönderdi seni?
Kral Lajos. Efendimiz gönderdi. İntikamım için.
Hünkârım, iyi misiniz?
Senin cariyen beni öldürmeye teşebbüs etti.
Demek Layoş yolladı seni.
Evet. Korkun efendimizden. Sultan Süleyman öleceksin.
Hünkârım.
Bu hatun başından beri beni öldürmek için buradaymış. Hürrem.
İbrahim paşamı yaptırmış. Senin canını alması için Sadıka'yı mı tutmuş bu sarayda?
Gel Hürrem, otur şöyle.
Atın bu haini zindana.
Durun. Bırakın beni. Bırakın. Öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz.
İyi değilsin sen, aklın başından gitmiş senin.
İyiyim hünkârım. Aklım başımda benim.
İbrahim Paşa'ya ne söyledin sen öyle?
Hünkârım, İbrahim Paşa ne yaptı biliyor musunuz?
Hünkârım. Hürrem. Paşam ne oluyor burada, lütfen söyler misiniz?
Sadıka Hatun beni öldürmeye kalktı. Nigar Kalfa, hekim çağırın.
Hayır, hayır. Lüzum yok.
Nigar Kalfa, bir su getir sultanımıza.
Pargalı. Bu hatun evvela valideme sonra Hatice'me hizmet etti. Benim şehzadelerim ona emanet edildi. Layoş'un gönderdiği katil benim sarayıma, benim haremime nasıl girer? Bana cevap ver.
Hünkârım matrakçı Victoria'yı sokakta bulduğunu söyledi. Yaralıymış, gariban sanmış, saraya getirdi. Ben de matrakçıya güvenerek aldım hareme.
Bu hatunu bizzat sorgulayacaksın. Ben de yanında olacağım. Bu işte parmağı olan herkesi tek tek öğreneceğim. Ve hepsinin tek tek kellesini alacağım. Hepsinin. Buna matrakçı da dahil.
Hünkârım.
Hürrem hadi gel biz yukarı çıkalım.
Burada kalamam. Saraya dönmek istiyorum.
Hürrem sen iyi değilsin.
Ne olur benimle gel. Beni bırakma. Bu saray düşmanla dolu.
Hürrem Hatun aklını başına devşir. Ne demek bu?
Bence sen de buradan git sultanım. Bu saray kötülük yuvası.
Hürrem kendine gel. Yeter artık üzülme. Karnındaki Sabi'yi düşün. Bu hamilelik senin muvazeneni iyice bozmuş. Haydi. İbrahim Paşa, derhal matrakçıyı getirsinler bana. İğnenin deliğinde dahi olsa bulsunlar.
Ne oldu o mesele?
Deryanın dibinde balıklara yem oldu paşam.
Anlat şimdi.
Anlatacak bir şey yok. Öldürün beni.
Seni nasıl öleceğine ben karar veririm. Hemen ölmeyeceksin. Her gün öldüreceğim seni. Azar azar öldüreceğim seni.
Paşa yapma. Ne olur.
Konuş!
Sultan Süleyman Ariel'i öldürdü.
Ariel kim?
Benim kocamdı. Zenon Kalesi'nde komutandı. Dün gecemizde öldürdü Osmanlı onu. Kral Lajos görev verdi. Yas bitti dedi.
Kim yardım etti sana?
Kimse. Ben yalnız.
Yok! Yalan yok! Oku. Tanıdın mı? Sana gelmiş bu mektup. Kim getirdi bu haberleri sana?
Boncuk Ağa.
Onu geç! Onun kellesini aldım çoktan. Sonra...
Sonra yok mektup.
Söyle.
Matrakçı Nasuh Efendi. O getirdi mektupları. Senin dost, arkadaş. Bilmiyor musun?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu kadın? Benim ne alakam var? Nasıl bilebilirim?
Paşam, beni çağırmışsınız. Hayırlı bir haber mi vereceksiniz bana? Sadık Hatun hazır mı ömrümü paylaşmaya? Paşam, al götür şimdi dersen vallahi düşüp bayılırım ha.
Bunu sen mi getirdin ona?
Evet. Amcasının mektubu ne oldu?
Senin eline nasıl geçti?
Limanda Antonya Kaptan diye biri var. Sadıka'ya amcasından mektup geldikçe bana veriyor. Ben de Sadıka'ya götürüyorum. Bu vesileyle yüzünü görüyorum işte.
Bey gafil! Bir hatun nasıl kör etti senin gözünü bu kadar? O mektuplar Lajos'tan geliyordu. Hünkârımızı öldürmek için gönderilmiş bu hatun.
Ne diyorsun paşam? Nasıl olur?
Hünkârımızın boynuna dayadı hançerini. Az kalsın ulaşacaktı gayesine. Az kalsın beni de ortak edeceklerdi suçlarına.
Ben, ben vallahi billahi ne bileyim.
Ee! Kalk. Hünkârımız seni bekliyor. Kalk!
Derler ki bu hatunu saraya sen sokmuşsun.
Doğrudur hünkârım. Ben gafil kulunuzun acizliğidir.
Başka neler öğrendin İbrahim? Başka ne hainlikler yapmış bu melun?
Gözde cariyelerinizden Ayşe Hatun'u da o öldürmüş hünkârım.
Sarayımda bir katille yaşamışım yani. Matrakçı nelere sebebiyet verdiğini gördün mü?
Bunun cezası bellidir hünkârım. Ya siz vurun boynumu ya da ben kendim vereyim cezamı. Paşam, İbrahim Paşam, siz bana güvendiğinizde bu hatunu hareme kabul ettiniz. Yüce hünkârım, mahcubiyetim ebedidir. Beni bu ayıptan kurtarın.
Cezanı çekeceksin elbet. Lakin senin cezanı İbrahim verecek.
Paşam, öldür beni paşam. Hemen öldür. Zaten utancımdan öldüm, kahrımdan yanıp tutuştum. Daha fazla acı verme paşam.
Victoria burada.
Yaşıyor mu hala?
Bu katili sen soktun aramıza. Yok etmek de sana düşer.
Paşam.
Senin cezan da bu matrakçı.
Öldür beni daha iyi paşam. Ben nasıl kıyarım ona?
Kıyacaksın Nasuh Efendi. Kıyacaksın. Nasıl olacağına sen karar ver. Lakin hemen yap.
Paşam.
Ne fena bir gündü. Kabus gibiydi.
Hürrem neden bu kadar kızgındı sana?
Korkusundan. Korkusundan öyle davrandı. Mühim değil.
Matrakçı Nasuh Efendi. O ne olacak? Ceza alacak mı?
Hünkârım bağışladı canını. Merak etmeyin.
Ona en büyük bedeli Victoria ödetti zaten. Bu ihanetle nasıl yaşayacak? Yazık. Tek suçu sevmekti zavallının.
Aşk insanın gözünü kör ederse bedelini öder. Zaman her şeyin ilacı. Toparlayacaktır, merak etmeyin. Hayırlı sabahlar hünkârım.
Hayır mı şer mi göreceğiz Pargalı.
Hünkârım, iki hayırlı haberim var size. Evvela hainin cezası verildi.
Bu mu hayırlı haber? Senin aklın neredeydi? Ben hayatımı sana emanet etmiştim. Demek ki hiç kimseye sonsuz itimat etmemem lazımmış.
Hünkârım, şuracıkta canımı alın, benim kanım akmaz. Ben ömrümü sizin mübarek ayaklarınızın altına sermeye hazırım. Benim kellemi alın. Lakin size olan sadakatimden şüphe etmeyin.
Bu mevzuyu da şimdilik kapatıyorum. Lakin unutmuyorum. Asla unutmayacağım. Bunu bilesin. Derhal diğer havadisi ver. Hürrem'le buluşacağım. Dünkü hadiseden sinirleri çok bozuldu. Olanlardan seni sorumlu tutuyor.
Hünkârım, Şarken'in François'ı serbest bıraktığı haberi bu sabah elimize ulaştı. Mektubunuz yerine ulaşmış. Şarken sizin kararlı iradeniz karşısında geri adım attı.
Tez divanın öğleden sonra arz odasına toplanmasını temin et. Zira bugün karar günüdür. Geç kalmadan bitmeli her şey.
Her şey.
Yeni gün, yeni dünya. Hareket vakti geldi.
Hünkârımız divanı toplantıya çağırıyor Ayaz Paşa.
Paşa Hazretleri dünkü hadiseden ötürü mü?
Bazı kararlar aldı, onları tebliğ edecek. Sen tez haber yolla divan heyetine.
Baş üstüne. Baltacılar ağası sizi bekler. Gelsin mi?
Gelsin.
Paşa Hazretleri beni emretmişsiniz.
Ağa! Bölüğünde hainler barınmış. Nasıl olur bu? Nasıl olur da senin bundan haberin olmaz? Başkaları da var mı? Başka hainler de çıkacak mı? Saraydaki her bir baltacı sorgudan geçecek. Soyu, sopu, dedesi, ağası, memleketi dibine kadar tetkik edilecek. Eğer bir yanlış olursa evvela seni, sonra alayınızın kellesini alırım. Yıkıl karşımdan.
Baba,
Söyle aslan parçası.
ben senin ata binmek istiyorum.
Bugün olmaz. Mühim işlerim var. Lakin yarın bineriz.
Güzel at. O mevzu kapandı Hürrem Hatun. Zira açılması kimsenin faydasına değil.
Hünkârıma söylemeyecek misin? Beni yok etmek istemiyor musun?
Hayır söylemeyeceğim. Lakin senin için değil. Hünkârıma olan sadakatimden dolayı. Böyle bir rezillikte kalbinin kırılmasını, yüce onurunun zedelenmesini istemem.
Zalimsin İbrahim. Katilsin, korkunçsun. Sende hiç vicdan yok.
Evet zalimim. Bana istediğini söyle Hürrem Hatun. Beni yaralayamazsın. İstediğini söyle. Hünkârımın gözünden düşüremezsin beni. Ve hiçbir zaman unutma ki ben senin hayatını kurtardım. Şu anda aldığın her bir nefesi bana borçlusun. Şehzadelerin de hayatta kalacak. Onların da hayatını bana borçlusun. Bunu asla unutma.
Döktüğün kan elbet bir gün seni de boğacak. Sen de bunu unutma.